Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Ikea'yı geziyor olacağız. Ikea'yı gezmek bizim dört beş saatimizi aldı. Buna bağlı olarak çekimler de uzun oldu. Hepsini bir video olarak paylaşırsam çok uzun olacaktı. Bu yüzden üç ayrı videoda paylaşacağım. İlk videomda yatak, koltuk, gardırop ve çocuk bölümünü paylaşmıştım. Bu ikinci videomda da hazır mutfak ve salon modelleriyle T V sehpa ve ünitelerini, yemek masa ve sandalyelerini paylaşacağım. Şöyle ilk oda yemek masası, salon ve mutfaktan oluşuyor. Şöyle tezgahın üzerindeki, e, bataryayla evyeye bakmak istiyorum. Şöyle batarya uzatılabilir hortumlu oynar başlıklı bir mutfak armatürü. Fiyatı da iki bin altı yüz doksan dokuz T L. Siyah evyenin fiyatı da beş bin yedi yüz kırk dokuz T L. Genellikle evlerimizdeki evyelerin alt kısımları hep boş olur. Ee, Ikea bu şekilde evye altlarına çekmece koyarak her bir alanı, e, çok güzel değerlendiriyor. Şöyle genişçe bir, e, çekmece daha, içine, e, gündelik kullanabileceğiniz bütün tabak, kase hepsi sığmış. Hem rengi hem de kullanım açısından farklı olan bu siyah renkteki bataryanın fiyatı iki bin beş yüz doksan dokuz T L'ymiş. üç yüz yirmi dokuz T L'ymiş bu kara tahtanın fiyatı. Şöyle alınacaklar listesi hazırlamışlar. Şöyle altında da bir raf yüz on dokuz T L. Müteahhitlerimizin yaptığı evlerdeki mutfak tezgahlarının bu köşeleri hep kullanışsız olur. Şöyle üç bin yedi yüz lira, e, fasulye sayesinde bütün tencere tavalara rahatlıkla ulaşılabiliyor. Keşke üç bin yedi yüz yerine bin yedi yüz lira gibi daha, e, düşük bir fiyat olsa. Tabak düzenleyicisi şöyle orta boydaki tabakları düzenlemek için iki yüz altmış dokuz T L.
üç bin üç yüz doksan dokuz T L'ymiş bu bataryanın fiyatı. Oldukça yüksek, e, bir batarya modeli. Şöyle ikili lavabo, içerisinde süzgeçleri de var. Bunun fiyatı da beş bin üç yüz kırk dokuz T L. Yine burada da lavabonun altı çekmecelerle değerlendirilmiş. Şöyle alt çekmecenin içerisinde kovalar var. Ee, bu kovalar, e, çöp kovası, e, ya da patates soğan kovası olarak sanırım yapılmış. Çünkü bazılarının kenarları delikli. Bunların fiyatlarını göremedim. Sanırım üzerine fiyat koymamışlar. Şöyle çekmecenin içerisine kaşıklarını da yerleştirmişler. Bambu bir kaşıklık beş yüz doksan dokuz T L'ymiş. Mutfakta bir de ada tezgah bulunuyor. Ocağı buraya konumlandırmışlar. Şöyle yağdanlıklar için çekmece, kaşık çatallar için. Şöyle mutfağa genel olarak baktığımızda bu şekilde görünüyor. Bunun toplam fiyatı yüz yirmi yedi bin iki yüz doksan dokuz T L. Şöyle başka bir mutfak modeli. Tezgahın rengini siyah, mutfak dolaplarının renklerini de gri olarak kullanmışlar. U şeklinde dolaplar, e, konumlandırılmış. Ortada da bir tane ada masa bulunuyor. Şöyle lavaboya baktığımızda yine burada da siyah lavabo ve, e, batarya kullanılmış. üç bin üç yüz doksan dokuz T L'ymiş lavabo. Toplam fiyatı da beş bin kırk dokuz T L'ymiş. Oldukça farklı bir, e, batarya modeli. Bir evin ihtiyacı olan bütün odaları küçücük bir otuz üç metrekare alana sığdırmışlar. Şöyle girdiğimizde hemen bir yemek alanı var. E, yemek alanı sağ tarafında balkonu var. Balkonu yine dışarıdan çekip göstereceğim. Sol tarafa döndüğümüzde hemen ayakkabılık ve kıyafetleri asabileceğiniz bir, e, dolap. Girişte banyo, e, lavabo, şöyle çamaşır makinesi üzerine raflarda konulmuş. Ee, oradan sağa döndüğümüzde bir gardırop ve karşısında yine depolama alanı olarak bir dolap konulmuş. İçerisinde açılır kapanır bir yatak. Şöyle salona baktığımızda da gayet geniş koltuk, masası, T V sehpası ve, e, büyükçe de bir mutfağı var. Öyle ufacık bir mutfakta değil yani, baya baya, e, güzel geniş bir mutfağı var. Balkonun dıştan görünümü de bu şekilde. Balkon sekiz metrekareymiş.
Beyaz renkte dört kişilik masa sandalye. Şöyle sandalye bin yüz kırk dokuz T L'ymiş. E, masada üç bin yedi yüz doksan dokuz T L. yüz yirmi yüz seksen boyutlarında bir, e, masa. Şöyle sandalyelerin üzerine minderler koymuşlar. Minderlerin fiyatları da yüz yirmi dokuz T L. Farklı renkleri bulunuyor. bin yüz doksan dokuz, iki bin altı yüz doksan dokuz yine yanındaki de aynı model sandalyeler. Şöyle yan tarafa doğru açılarak genişleyebilen masa modeli. Bunun fiyatı da altı bin yüz doksan dokuzmuş. Koyu rengi ve açık rengi var. Şurada şu şekilde açılmış halini görüyorsunuz. Yine aynı modelde bir masa. Bunun diğerinden farkı her iki tarafından da genişleyebiliyor olması. Bu da on iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ymiş. Şu şekilde, e, açılan alttan, e, bir parçası var. İçine soktuğunuzda üstteki parçayı kaldırabiliyorsunuz. Tekrar yerine, e, parçalarını oturtarak, e, takabiliyorsunuz. Şöyle farklı bin beş yüz kırk dokuz, e, bin beş yüz kırk dokuz T L. Şu cam gibi görünen iki bin iki yüz doksan dokuz, iki bin iki yüz doksan dokuz, bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin doksan dokuz, bin yüz doksan dokuz T L. Buradaki fiyatı en düşük olan sandalye bu. sekiz yüz doksan dokuz T L. Yine kenarlardan genişleyen masanın beyaz rengi ve cam olanı. Hemen eşim deniyor. Gördüğü her şeyi dener. Nasıl açılıp kapandığını, hangi mekanizmalar kullanıldığını, e, merak eder. Şimdi çözmeye çalışıyor nasıl açıldığını. Yine aynı masanın, e, kendisi gibi şeffaf renkte, e, sandalyeleri var. iki bin iki yüz doksan dokuz T L. Masanın fiyatı da sekiz bin üç yüz doksan dokuz T L'ymiş. yüz yirmi beşe yüz seksen sekiz boyunda. E, şu beyaz olanın da seksene yüz yirmi. Şöyle kenara doğru genişliyor.
Şurada bin doksan dokuz T L ve sekiz yüz doksan dokuz T L olan uygun fiyatlının bir de yeşil rengi. iki bin dört yüz doksan dokuz T L dörtlü sehpa ve tabure setiymiş bu. Şu şekilde, e, altındaki masayı çekip çıkartabiliyorsunuz ve tabureleri var şu şekilde iki tane de. bin altı yüz doksan dokuz T L'ye şöyle bir tane, e, minik bir masa var. E, piknik için falan bu oldukça kullanışlı olur sanırım. Balkonda da hani kullanılabilir. Şu şekilde, e, küçülüyor ve tekrardan büyüyor. Eşimin en çok beğendiği masa modeli oldu. E, bunu bayağı inceledi nasıl yapıldığını. Altındaki, e, malzemeleri falan, e, ne denir, bağlantı noktalarını hepsini tek tek inceleyerek, e, baktı. Bunu çok beğendik. E, şöyle bin yedi yüz kırk dokuz T L'ye başka bir, e, sandalye ve dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye masası. sekiz bin üç yüz doksan dokuz, yüz kırka seksen ve yüz beş santim. Gelelim bar taburelerine. Beyaz renkte ahşap. Ee, bunun fiyatı bin sekiz yüz kırk dokuz T L, yetmiş dört santimmiş yüksekliği. Ee, şu şekilde bir tane daha bin beş yüz doksan dokuz T L. Şu şekilde var. Üzerine minder konulmuş. Bunun fiyatı da iki bin üç yüz kırk dokuz T L. Şöyle siyah renkte bin iki yüz kırk dokuz T L. Bunların hepsinin yüksekliği yetmiş dört santim. Şöyle duvara monte masalar bin yüz kırk dokuz T L. Eşim genelde bu tarz, e, şeyleri çok beğenir. Şu şekilde açılabiliyor. Yine, e, dar mutfaklarda ve balkonlar için çok kullanışlı. Şöyle bir de rafları olan iki bin yüz kırk dokuz T L'ye masa. Bu da beş bin yedi yüz doksan dokuz T L'ymiş. bin iki yüz kırk dokuz T L'de sandalyesi. Şöyle üç çekmecesi olan yedi bin üç yüz doksan dokuz T L'ye bir T V sehpası. Şöyle çekmeceleri oldukça kullanışlı görünüyor. Üzerinde de üç tane ayrı gözü var. Ee, şöyle basarak açılabilen kapağı olan başka bir T V sehpası. Bunun da iki tane kapağı var. Bunun fiyatı dört bin yüz beş T L'ymiş. Şöyle bir tane daha. Bunda içinde ikişer tane rafı var. üç bin yedi yüz on beş T L. üç bin yedi yüz on T L'ymiş bunun fiyatı.
Şöyle üstünde dokuz bin beş yüz yetmiş T L'ye üst rafları var, dolapları. Bu beyaz olanın üzerinde yine rafı ve dolabı bulunuyor. Bunun fiyatı da üç bin yüz yirmi T L'ymiş. Üsttekiler altı yüz yirmi dokuz T L. Her birinin ayrı ayrı fiyatları var. Yine şu en üstteki üç yüz yetmiş dokuz T L'ymiş. Şöyle antrasit renkte bir tane T V sehpası, T V ünitesi on üç bin dört yüz T L'ymiş bunun fiyatı. Şöyle bir tane de kitaplık bin sekiz yüz doksan dokuz T L'ymiş bunun fiyatı. bir, iki, üç, dört tane gözü var. Rafı var diyelim. Ee, şöyle bir tane daha, e, kitaplık modeli. Bu biraz daha geniş. sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ymiş bunun fiyatı. Yanında dört bin beş yüz doksan dokuz T L'ye iki tane beyaz ve ceviz renginde. Ee, yine şöyle biraz daha geniş altı bin iki yüz doksan dokuz, beş bin yüz doksan dokuz. Bu şekilde kitaplık modelleri ve fiyatları. Şurada bir tane farklı bir modelde bir raf. Bunun fiyatı da altı yüz yirmi dokuz T L'ymiş. Yine kenarlardan açılıp kapanabilen altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye ölçülerini görüyorsunuz. Bir tane daha yemek masası. Ikea'nın mutfak malzemeleri, züccaciye ürünleri gibi paylaşamadığım kısımlarını ayrıca yemek fiyatlarını bir sonraki videomda paylaşacağım. Ee, yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın.